Çok tatlı değil miyiz şu an?
Baba mı diyecek?
Acıktın mı bir tanem?
Bizim çoraplarımız. Canım gezersin yani.
Sürekli gelip buradan dondurma yerdim. Böyle bunlardan. O kadar canım istiyordu ki. Şimdi Aris bebekle geldik.
Hı.
Ay Allah'ım ya, beyaz atletli.
Hiç üşümez bu havada, bir şey olmaz.
Recep İvedik'sin sen ya. Biz bu küçük Recep İvedik'i böyle atletle bıraktık. <laughs> Gerçekten hava mis. Bugün 27 derece falan olacakmış sanırım. Çok tatlı değil miyiz şu an? Bu parka o kadar çok geldik ki. Diğer evde otururken falan da. Şimdi bebeğimizdeyiz. Çok yaşa.
Şurada ileride şey var.
Buralarda bir yerde, sanırım şuralarda bir yerde bir videomuzu çekmiştik. Soru cevap videosu mu?
Evet. Ama burada değil, şu taraftaydı daha. Şu şey yakında.
Evet, Aris'in ilk müzesi. <laughs> Atletle giriyor müzeye. <laughs> Yalnız gerçekten harika bir salon. Bir de burayı çek. Manzarasını.
Gerçekten manzaraya da bak.
Kızımın da ilk müzesi ya. İlk müzesi olan kızımız çek.
Kızımı da çek.
Kızıyla annesini çek ilk önce. Ay, çok güzelmiş kızımın ilk müzesi ya.
Tamam, tamam. Senin sıkıldı abi.
Sen gibi. Sanki bir şey anlatacağım gibi. Hah. Baba mı diyecek? <laughs> Babacığım mı diyecek? Oh.
Çok komik uyuyor. Gerçekten çok komik uyuyor. Sling'den çıktı, şimdi burada uyuyor. <laughs> Ayağa bak, ayağa ayağa ayağa. Salak seni ya. Altımızı açalım. Aris bebek ne yapmış bakalım. Sesi duyuyor musunuz? Oh. Oh. Öksürürken osurdun mu az önce sen? Sen öksürürken osurdun mu annem?
Günaydın. Günaydın fıstık. Günaydın fıstık. Acıktın mı bir tanem? Günaydın. Biz doktor randevumuza geldik. Ultrason randevumuz vardı. Kalça ultrasonu. Hı. Hı. Anne. Bütün gün dışarıda olunca bizim akşam yemeği şekli.
Emergency.
Annem. Ay hadi lütfen, çok güzel baktılar. Merhaba.
Kuşlarım benim. Ya çok güzelsiniz ya.
Aris. Günah. Aris'in ilk underground. Zerre umurumda değil.
Pasaportunu, kimliğini, bilmem neni, cartını, curtunu.
Almadık babuş.
Almadık. Doğru vallahi almadık.
<laughs>
Doğru vallahi almadık.
Ama Aris'in başvuruları tamam, artık TC kimlik numarası var.
Efendim aşkım. Ha. Ay senin gülüşünü yiyeceğim buradan. Gülüşünü, gülüşünü, gülüşünü. Ha. Anlat aşkım. Anlat bakalım. Neler oldu? Neler oldu anneciğim, anlat. Ha. Anlat aşkım. Anlat, neler oluyor hayatında ya? Neler oluyor aşkım senin hayatında? Anlat bakalım. Buralar boklarımız. Buralara sıçtık. Bu da sahibi. <laughs> Çok mu mutlu oldun sıçtığın için? Sıçtığın için çok mu mutlusun sen? Çok mu mutlusun? Çok mu mutlusun? Heh. Heh. Bakın burada ne var? Burada küçük bir Aris var. <laughs> Ya bu ne güzellik kızım. Bu ne güzellik annem. Bu nasıl bir güzellik? Ha. Birazcık zor geçti dün gece. Ama olsun anne. Çok yaşa aşkım. Çok yaşa bir tane. Çok iyi bir sistem ayarladım kızıma. Evet. <laughs> Mük.
She's looking at me and thinking, what are you gonna do? What you gonna
She's starting to feel. Is this alright?
Yeah. Hey.
Anneciğim, aşkım benim. Gözyaşıyla ağlıyor. Aşkım kıyamam sana tam.
Can I feed her? Yes, you can.
Aris çok mutluymuş şimdi. Şimdi evimize gideceğiz. Çok güzel kahvaltı yapacağız. Bu seni ilgilendirmiyor ama biz güzel kahvaltı yapacağız. Evet aşkım.
Sen de yatar uyursun.
Sen de çok güzel uyursun, tamam mı aşkım? Ben seni koynuma alırım, öyle uyuturum aşkım benim.
İlk defa hissettiği bir şey.